Ev sinema sistemi satın alırken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli faktör vardır. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize uygun bir sistem seçmek için aşağıdaki faktörlere dikkat edebilirsiniz. Birinci ses kalitesi. Ev sinema sistemi alırken ses kalitesi ön planda olmalıdır. Hoparlör kalitesi, ses çıkış gücü ve surround ses özellikleri gibi faktörlere dikkat edin. Mağazada veya sergide birkaç farklı sistem dinleyerek karşılaştırma yapmak iyi bir fikir olabilir. İkinci hoparlör konfigürasyonu, ev sinema sistemleri farklı hoparlör konfigürasyonlarına sahip olabilir. beş nokta bir, yedi nokta bir veya dokuz nokta bir surround ses sistemleri gibi farklı seçenekleri değerlendirin. Odanızın büyüklüğüne ve ses deneyiminize bağlı olarak en uygun konfigürasyonu seçin. Üçüncü güç ve boyut. Hoparlörlerin ve alıcının güç derecelendirmelerine dikkat edin. Odanızın büyüklüğüne bağlı olarak yeterli güce sahip bir sistem seçmek önemlidir. Ayrıca, hoparlörlerin ve alıcının boyutlarına dikkat edin, böylece ev sinema sisteminiz mekanınıza uygun olur. Dördüncü bağlantı seçenekleri. Televizyonunuz, oyun konsollarınız, Blu-ray oynatıcılarınız ve diğer cihazlarınızla uyumlu bir ev sinema sistemi seçmek önemlidir. H D M I, optik ses, Bluetooth ve diğer bağlantı seçeneklerini göz önünde bulundurun. Beşinci uyumluluk ve akıllı ev entegrasyonu. Ev sinema sisteminizin akıllı ev cihazlarıyla uyumlu olup olmadığını kontrol edin. Akıllı ev entegrasyonu, ses sisteminizi ev otomasyon sisteminize entegre etmenize olanak tanır. Altıncı kontrol seçenekleri. Sistemi kolayca kontrol etmek önemlidir. Uzaktan kumanda, mobil uygulama entegrasyonu veya sesli kontrol gibi seçenekleri değerlendirin. Yedinci Bütçe. Belirlediğiniz bütçe çerçevesinde en iyi performansı sunan bir sistem bulmaya çalışın. Farklı marka ve modelleri karşılaştırarak fiyat, performans dengesini bulabilirsiniz. Sekizinci İnceleme ve değerlendirmeler. İnternet üzerinde ev sinema sistemleri hakkında yapılan kullanıcı yorumları ve profesyonel incelemeleri okuyun. Diğer kullanıcıların deneyimleri size sistemin performansı hakkında daha iyi bir fikir verebilir. Ev sinema sistemi seçerken ihtiyaçlarınıza ve kişisel tercihlerinize odaklanmak, size en uygun olanı bulmanıza yardımcı olacaktır.